Duyu bütünlemede zorluk yaşayan bir çocuğun hayatından bir gün.
Sabah yedi sıfır sıfır Ali ranzasından çıkmaya çalışıyor. Bunu yapmak için hareketlerini koordine etmek için çok çalışması gerektiğinden, yukarı ve aşağı hareket etmek gerçekten zorlu bir işe dönüşüyor. Alt basamağı kaçırıp yere düşüyor ve ayağını incitiyor. Annesi ona alt ranzada uyumanın daha kolay olabileceğini söylüyor ama o, arkadaşlarının hepsinin ranzası olduğunu ve ranzanın üst katında uyumak istediğini söylüyor. Duyu bütünleme zorluğu, motor planlama ve vücudunun uzayda nerede olduğunu bilme.
Sabah yedi on beş Ali, ayağını sakatlamasına rağmen kahvaltı için aşağıya inmeyi başardı. Elma suyu bitince annesi ona portakal suyu ikram ettiğinden çok üzülüyor. Ağzındaki bu meyve suyunun dokusunu beğenmiyor, markette en sevdiği mısır gevreği tükendiği için şimdi rahatsız edici olan yeni bir mısır gevreği türünü denemek zorunda. Ali üzgün ve sabahının kötü başladığını hisseder. Duyu bütünleme zorluğu, gıdaya duyarlılık, duygusal düzenleme.
Sabah sekiz sıfır sıfır Ali okul kıyafetini giyinmek için acele ediyor. Okul tişörtündeki etiketin dokusunu beğenmiyor ve annesinden etiketi kesmesini istiyor. Okul kazağını yine kaybetmiştir ve onu aramak için uzun zaman harcar. Odasındaydı ama göremiyordu. Ali, ayakkabı bağcıklarını zor buluyor ve sınıfındaki diğer çocuklardan farklı olmak istemiyor. Annesi ayakkabısının bağcıklarını bağlıyor ve Ali o gün ayakkabılarını çıkarmak zorunda kalmaması için beden eğitimi dersinin olmaması onu rahatlatıyor. Duyusal bütünleme zorluğu, dokulara duyarlılık, görsel ayrımcılık.
Sabah on otuz okulda oyun zamanı. Ali, önce derste, sonra da test için bütün sabah hareketsiz oturmak çok zor olduğundan dışarı çıkmak için sabırsızlanıyor. Diğer çocuklar futbol oynamaya karar verdiğinde oyun zamanı daha az eğlenceli hale geliyor ve Ali bazen topu kaçırdığı için bu da diğer çocukları sinirlendiriyor, maalesef bir takıma seçilemiyor. Teneffüsün geri kalanını tek başına koşarak geçirir. Duyu bütünleme zorluğu, vestibüler işlem zorlukları.